Resul-i Zişanımız buyuruyor ki, La yedhulûnel cennete aşeretün, on sınıf insan var ki, on sınıf insan var ki, on grup insan var ki, cennete tevbe edip ıslah olmadıkça giremezler. Bunlardan bir tanesi de şu: La yedhulul cennete deyyusun la yegâru ala ehlihi. Çırçıplak karısını koluna takıp gezdiren bir erkek, cinsi cazibesi daha da fazla olsun diye sokağa çıkarken dudağını boyamış, tırnağını cilalamış, gözünü yüzünü pudralamış, makyajlamış, her türlü kozmetik eşya ile adeta bir madde gibi cilalanmış, süslenmiş, şampuanlarla saçını başını taramış bir çıplak kadını koluna takıp da <clears throat> dolaştırırken, gezdirirken etrafın şehvetli bakışları, istekli bakışları, zina arzularıyla bakışları karşısında rahatsız olmayan erkek Hazreti Muhammed'e göre deyyustur. Bu deyyus tevbe edip hayatını ıslah etmezse vallahi cennete giremeyecektir diyor. Peygamberin haberi budur. Yazıktır, etmeyin, yapmayın. Hayatınızı İslam'a uydurun. İslam'ı kendinize uydurmayın. Siz kendiniz İslam'a uydurun. Bir insan utanmalıdır. Soyunmuş bir karpuzu, soyulmuş bir şeftaliyi, soyulmuş bir portakalı, soyulmuş bir muzu elinize alıp götürmüyorsunuz da hanımlarınızı soyup niçin götürüyorsunuz? Bir karpuz iskelesine yanaşıp da kabukları soyulmuş, içi görünen, içindeki aksamı görünen bir karpuzu mikrop kapmıştır, pis olmuştur, etrafın dikkatini çeker diye kabuğu soyulmuş bir karpuzu koluna alıp da eline alıp da evine gitmiyorsun da hanımını niçin soyup götürüyorsun? Utanmıyor musun? Bunu hangi mazerete sığdıracaksın? Hangi dine uyduracaksın? Yapmayın kardeşlerim. Vallahi günah işliyoruz. Vallahi suçluyuz. Günahlarımıza tevbe edip dönmezsek zor Allah'ı buluruz, zor cenneti buluruz bu gidişle.